altı saniyede açayım.
Evet, saat.
Merhabalar herkese. Ee, çok teşekkür ederim İlker'e. Ee, kendisiyle çok yakın zamanda tanıştık. Ee, dedi ki ben seni yeni tanıdım, sen de kendini kısaca anlatır mısın? Aslında ismim Tuğba. Çünkü babam nüfusa kaydettirirken Tuğba diye yazdırmış. O zaman elle yazılıyor tekavüt eski. Ee, nüfus müdürü de demiş ki Tuğba yazdım, boş ver böyle olsun, ikisi de aynı şeye geliyor. Ben üniversiteye kadar hep Tuğba diye kullandım ismimi. Sonra dediler ki ya yasal sıkıntı olur. İkisi de kabulüm. Ee, asker bir babayla ev hanım bir annenin kızıyım. Çok fazla bir yer gezmedik. Erzurum, İstanbul, Tokat ve İzmir. Ee, dokuz Eylül İngilizce İşletme mezunuyum. Ee, okurken İzmir'de şu an kapalı olan Nivon Trakmak şirketinde staja başladım. E, mezun olur olmaz da aynı şirkette çalıştım. E, şu anki Türk Traktör. Sonrasında Opel Türkiye'den bir teklif aldım. E, Torbalı'da bir on yıl e, planlama, lojistik, pazarlama ve ürün müdürlüğü alanlarında çalıştıktan sonra e, yönüm Tesco'ya döndü. Tesco İngiltere'de F N F Tekstil Pazarlama Müdürü olarak çalıştım. E, Türkiye lokasyonunda, buradaki Çiğli Kippa'da. Sonra e, Tesco Türkiye'den çıkma kararı aldı. Yolları ayırdım. O esnada da yolum Kentkart'la kesişti. Kentkart birçok İzmirli'nin aslında belediye markası olarak bildiği ama aslında özel bir şirket olduğunu içeriye girince öğrendim. E, büyük bir Ar-Ge şirketi, üç yüz kişilik bir çalışanı var. Sonra uzun yıllar pazarlama, işte fiyatlandırma, lojistik falan çalışırken dedim ki ben Ar-Ge'yi sevdim. Ar-Ge inovasyon e, alanında da bir yüksek lisans yapmaya karar verdim. Yüksek lisansa başladım. Birinci senemde yolum İzQ ile kesişti. Aa dediler ya biz de inovasyon merkezi kuruyoruz. Tamam dedim, o benim. E, Ticaret Odası'yla iki bin on dokuz Kasım'da yolum kesişti. İzQ neden böyle bir proje yaptı Ticaret Odası? Ee, Türkiye kuruluş aşamasındaki girişimciler ve yeni girişimciler açısından e, Avrupa'da birinci sırada yüzde on dörtle, Çin'le aynı sırada, e, Çin'den yüksek, Avrupa'da, Amerika'dan da daha yüksek. Dolayısıyla Türkiye'de büyük bir cevher var. Neden İzmir? Neden İzmir'de böyle bir proje? E, çünkü birçok ekonomik veri açısından İzmir üstlerde, potansiyeli oldukça ikna edici.
Neden İzmir'in yenilik potansiyeli yüksek? Çünkü İzmir'de doksan yedi tane Ar Ge merkezi var, yirmi altı tasarım merkezi var, dokuz üniversite, dört teknopark, on yedi organize sanayi ve yüz doksanlı araştırma. Yani İzmir e, ortam müsait. Neden İzQ? İzQ ne? İzQ, İzmir ve İzmir'in nitelikli iş gücü, yani I Q'sunun birleşiminden oluşuyor. E, proje bir ticaret odası projesi olarak başlıyor. Ama sonra ticaret odası yönetimi diyor ki hayır, bu sadece ticaret odasının olmamalı. Bu bir İzmir projesi olmalı. Dolayısıyla bu aşağıda görmüş olduğunuz Valilik, Büyükşehir Belediyesi, Ticaret Odası, EPSO, e, Borsa, EGİAD, ESİAD, bunların paydaşlığında e, deniyor ki yönetimler değişir ama bu kuruluş kalmalı. Bir anonim şirket kuruluyor. E, geçtiğimiz sene Mart ayında. E, Ticaret Odası'nın eski hizmet binalarını bilenler bilir. E, yeni binasına taşındıktan sonra da yönetim şöyle bir karar alıyor. Biz burayı İzmir'in e, hizmetine sunacağız ve İzmir'i farklı seviyelere taşıyacağız. E, karşılıklı iki bina, e, pasaporta çok yakın, konağa yakın. E, yapılan araştırmalarda şunu gösteriyor ki ekosistemin buluşma noktasında girişimciler birbirleriyle daha şehir merkezine yakın bir yerlerde buluşmak istiyor. Dolayısıyla bir ekosistem üssü oluşturmak için binalardan bir girişimcilik merkezi, diğeri de inovasyon merkezi olarak konumlandırılıyor. Ee, girişimcilik merkezi aslında sizlerin de bileceği bir coworking alanı. Ee, hangi aşamada olursa olsun e, ama fikir, ama uluslararası açma, bunlara destek veren, e, herkesin buluştuğu bir ekosistem üssü ve bütün bu paydaşların da vasıtasıyla tüm girişimcilere muazzam bir network hizmeti sunarak İzmir'den başarı hikayeleri çıkarmayı hedefliyor. Ee, bir coworking merkezinde bulup bulabileceğiniz aslında bütün hizmetler var. İşte sanal adresinden tutun farklı ofis çeşitlerine, esnek masaya, sabit masaya, aynı zamanda etkinlik salonları, podcast odası gibi imkanlara sahip olduğu bir e, merkez burası. E, İlker'in de dediği gibi kendisi gezdikten sonra dedi ki oradaki bütün katılımcıların da gezmesini görmesini isterim. E, ben de diyorum ki ayın otuz birinde müsaitseniz saat on ikide hepinizi bekleriz. E, her iki binayı da hep birlikte gezelim.
Ee, dediğim gibi coworking alanları, ofisler, farklı farklı etkinlikler yapılabilecek salonlar, etkinlik odaları, toplantı salonlarının olduğu bir merkez. Tam karşısında Pasaport İskele'ye yakın bir de inovasyon merkezi var. Ee, genel olarak girişimciler problemleri ya da işte çözümleriyle alakalı hep böyle büyük firmalara ya da bu fikirlerini sunabilecekleri firmalara ulaşmakta güçlük çekiyorlar. Ee, ne yapıyor İzQ? İzQ bu inovasyon merkezinde orta ve büyük ölçekli firmaları içinde barındırıyor. on iki tane büyük firma var. Ödeme sistemlerinden tutun, sürdürülebilir enerji, e, oyun sistemleri ya da dijital pazarlamaya yakın firmalar var burada. E, diğer taraf daha orta, daha küçük, daha startup, biraz daha büyümeye yakın firmalar varken girişimcilik merkezinde, inovasyon merkezinde daha büyük firmalar var. Burada her iki bina kullanıcısı ya da şehirdeki bu kapsamdaki firmaları bir araya getirecek bir pazar yeri oluşturmak aslında amaç. Bunun yanı sıra üniversite ve sanayi işbirliğini sağlamak ve sektörel odaklanma çerçevesinde de etkinlikler yapmak ee, ve İzmir'i Akdeniz'deki bir inovasyon hub'ı haline getirmek. Ee, odak temalar arasında yaşam bilimleri, sürdürülebilirlik, çevik inovasyon, yaratıcılık ve deneyim var. Ee, sadece ofis hizmetleri yok tabii ki İzQ'da. Eğitim ve etkinlikler. Ee, ileriki dönemlerde girişimcilere nasıl fonlara ulaşılabilir ee, ya da belki ileride bir İzmir Şehir Fonu kurulacak. Bununla alakalı çalışmalar devam ediyor. Ee, ve en en kıymetlisi dediğim gibi e, hem globalde hem de ülke içinde bir network sağlamak. Ee, çok kısa bir video paylaşmak istiyorum bir eğitim eğitimimizden.
Binalar bu yılın e, Ocak ayında faale, faaliyete geçmesine rağmen aslında İzQ iki bin on dokuzdan beri e, eğitim etkinliklerine devam ediyor. Neler yaptı İzQ? İzQ mentor eğitti. E, KOBİ'ler için Ar-Ge Ar-Ge eğitimi düzenledi. Hackathon yaptı. Hackathon ki pandemiden tam, yani pandemi yasaklarından tam bir hafta önce yapılan son fiziki etkinlikti. Sonra hayatımıza pandemi girdi. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünürken hemen online'da bütün etkinlikleri planladık. Ee, kurum girişim işbirlikleri yaptık. Farklı bilgilendirme webinarları yaptık. Büyüme hızlandırma programı yaptık. Bunun demo day'ini de online'da yaptık. İnovasyon liderliği programı başlattık. Belediye ile yine bir su ideatonu yaptık. Ee, farklı farklı kurumların girişimcilere sağladıkları faydaları anlatan webinarlar düzenledik. Ve bu yıl fiziki olarak binaların açılması, pandeminin de birazcık e, rahatlamasıyla birlikte fiziki etkinliklerimize, çünkü artık herkes yüz yüze bir araya gelmek istiyordu, etkinliklerimize başladık. İz Bırakanlar serisinde İbrahim Akman, Nevzat Aydın'ı konuk ettik. Ee, Ayşegül İldeniz, Silikon Vadisi'nden çalışma arkadaşlarıyla birlikte hem online hem fiziki katıldı. Teknolojide kadın gücü eğitimimiz oldu. İş yerinde demokrasi ve şimdi de İnci Holding'de bir kurum girişim işbirliği programı başlattık. İnci Holding'in e, şirketlerinden e, G S U A S'a e, bir problemini girişimcilerin sunduğu çözümlerle bir araya getirip en sonunda bir pitching day planlıyoruz. E, eğitim ve etkinliklerimizi sıkı takip etmenizi, özellikle web sitesinde ve sosyal medyada e, fazlasıyla duyuruyoruz. Buralardan takip edip katılmanızı e, isteriz. Bu yılın sonuna doğru da son bir projemizde Dijital Deneyim Merkezi, İnovasyon Merkezi içinde yer alacak bu merkez özellikle çocuklara inovasyon farkındalığı arttırıcı hem oyun hem de e, dijital ekranlar ya da fiziki unsurlarla e, çocukların dimağını açarak gelecek nesillerimizi e, kendilerini belli şeylerle sınırlamayıp e, inovasyona yönlendirmek istiyoruz. E, birkaç tane fotoğraf, bunu da önümüzdeki sene ortasında fiziki hale e, getirmeyi planlıyoruz. Şu an bütün projeleri ve sponsorluk görüşmeleri bitti. E, artık üretim aşamasına geçtik. Deyip on saniye önce bitiriyorum. Teşekkür ederim.